Azad geldi.
Dur oğlum.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Azad.
Güneş balçıkla sıvanmaz Azad. Güneşi balçıkla sıvayanlara hesap sormak gerekirse hep beraber sormalıyız. Yalnız başına karar vermen ne ölenleri geri getirir ne de bizim acımızı dindirir. Ancak acımıza acı katar. Seni de kaybetmek istemeyik Azad.
Cafer doğru söyler. Öleceksek hep beraber ölelim. Yaşayacaksak hep beraber yaşayalım.
Durun arkadaşlar. Hepimizin acısı birdir. Ancak ateşe benzin atmak gibi bir yanlışa gitmeyelim. Bir karar vereceksek de, bir karar alacaksak da güç birliği yapmalıyız. Düşünmeden, tartışmadan hareket etmeniz hiçbir sonuca gitmez.
Kendi kendimizi aldatmayalım. Eğer bugün burada toplanmışsak mutlaka birlik beraberliğe ulaşacağız. Ancak bütün beyinler bir beyinde toplanmalı arkadaşlar. Eğer haklı olduğumuza inanıyorsak, öncü olarak Azad'ın düşünmesi, Azad'ın bir karar vermesi hepimiz için geçerli olmalıdır.
Azad ağam öl desin ölelim Zaza. Ancak susma payımız kalmamıştır. Konuşsana Azad ağa. Konuşmazsan biz gençler konuşuruz. Ya konuş ya konuşacağız.
Eğer vurmayla bu acı dinecekse bana da vur ha.
Sizleri kırmadım geldim. Benden bu saatten sonra ne beklersiniz? İsterseniz susam, aha gençler ayaklansın. Cahili cehalete sürüklemenin zamanı geçmiştir. Kalemle konuştuk, barışa elçi olduk. Vurulan biz, ölen biz olduk. Hadi ne duruyorsunuz? Bir hoyrat çekin. İsteğiniz bu değil miydi? Azad'a da düğün yapın. Bununla da yetinmeyin. Analarımız, bacılarımız kınalansın. Dostu düşmanı güldürün. Eğer bu da yetmiyorsa yatanları tekrar mezardan çıkarın. Eğer bir kurban gerekiyorsa ben fazla yaşadım bile.
Yalnız değilsin Azad!
Yalnız değilsin. Yalnız değilsin Azad. Yalnız değilsin Azad.
Seninle beraberiz.
Yalnız değilsin Azad.
Senin yanındayız.
Her zaman yanındayız.
Seninle beraberiz Azad.
Senin yanındayız.
Her zaman yanındayız. Yalnız değilsin.
Madem hep beraber karar vereceğiz, Madem hep birlikte öleceğiz, madem hep birlikte yaşayacağız, benden cevap bekleyin. Dur Poyraz. Bak Poyraz. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Git, tekrar buraya gel. Emanetimi al gel. Hadi. Hadi Poyraz.